Melike sen de mi şeker kullanmıyorsun?
Bir tek sen kullanıyorsun.
<laughs> Yo.
Çarşı merkezine ve o İstiklal Caddesi gibi caddelere götüren ana caddemiz Atatürk Caddesi'dir. Alışveriş merkezlerinin ana merkezi ve bağlayıcı yeridir. İsteyen buradan bütün kavuncusu, mavuncusu, her türlü şey, börekçisi ne varsa köftecisi ve giyim eşyası ve her türlü mağazalar. Ağırlıklı bu caddede gidiyor böyle. Oradan sola dönüyor, sağa dönüyor vesaire. İsterseniz bir gezecek olan varsa biz bu iskeleye doğru inerken burası da bizim merkezimizdir. Meis Dondurma Kafe sponsorluğu da yapıyor Mustafa Bey. Menis Kuşsu. Yürüyüşlere de götürüyor onları. Şarköy Boğaz Sporları Kulübü'nün merkezi burası.
Bir şey diyecektim, ne diyecektim ya?
Seni seviyorum.
Bir şey, evet, o belki.
Bir Türk bira gurmesi bira tanıtıyordu.
Hangi ben dedim sanki ya? Bütün bira markalarını mı tanıttı?
Böyle ha işte yok kütalar, aleler bilmem ne.
Guinness falan bütün bira tanıttı. Ha izledim onu.
Canım bir çekti bu yani.
Benim de çekti.
Canım çekti oraya.
Hatta gittim Guinness alacağım diye Amsterdam almışım.
Evet. Guinness.
<laughs> Amsterdam almışım Guinness alacağım diye.
Evet. Guinness'e nasıl Guinness'e yükseldim ya durduk yere.
Ben de yükseldim.
Böyle giriyoruz.
Durduk yere mi?
Aynen aynen.
Guinness güzel bir
Alacağım diye gittim Amsterdam almışım, içemedim valla. Ayşe.
Burada da yoksa.
O şey koku. Böyle meydana gelenleri hatırla, böyle çürük böyle.
Evet. Hı. Vardır tabii.
Bayağı da var yani.
Ha, ona mı karar verdin?
Ayrı ayrı mı?
Ayrı ayrı.
162 lira.
İyi oldu, gittik geldik aynen.
Nasıldı?
Benim için fark etmiyor ya. Hep şeyde olmuş olsun.
Yakamaz seni sevgilim. Benim karnım acıktı.
Vay. Normal. Bütün olmamak.
Aysun.
Şey mi? Kayıtta mı? Şey,
Bayağı güzel.
şey gibi ne? Ayhan. Eşinin daha kaçımız var.
Bir tane adam yazmış ki
Şey
175.
Ki esiyor bayağı.
Çorbayı mı çekiyorsun?